Bende var bayağı sosyal ankastre. Labubu is that you? Lafufu. Hey. Hello, günaydın ya da iyi öğlenler. Saat çünkü birmiş. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Hafta sonu, cumartesi günü bugün. Ee, sabah spora gittim, geldim. Ve dedim ki bugünü de videoya çekeyim. Arkadaşım var şu anda yanımda. Yani evde, o videoda olmak istemiyor. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıyı hazırlarken bir kere daha neden yumurta haşlamaktan nefret ettiğimi fark ettim. Çünkü bir yumurta sevmeyi, soymayı hiç sevmiyorum. Yarısı zaten mahvoldu, çöpe gitti. Arkadaşım ben duşa girmeden önce sağ olsun demiştim ki yumurtaları yapabilir misin? Yapmış, kendisininkini soymuş ve yemiş, benimkileri bırakmış öyle. Çok teşekkür <laughs> ediyorum ona da, çok düşünceli. Soyarken cinnet geçirdim, hatta e, yemeyecektim neredeyse, geri kalanını çöpe atacaktım. Çünkü öyle bir haldeydi ki yumurtanın yarısı zaten yok oldu. Hani göstermek bile istemiyorum, iğrenç görünüyor <laughs> zaten içi. Ee, öyle neyse. Bugün e, burada bir tane park var. Böyle spor sport park diye geçiyor. Adı üzerinden anlaşılacağı üzere spor parkı. Böyle yapay bir kanal, göl gibi bir şey yapmışlar. Orada insanlar kano yapıyor. Hatta plaj var bir yerinde. E, suya girip yüzebiliyorsunuz. Tenis kortları, basketbol sahaları. Etrafında da beş kilometrelik bir yürüyüş alanı var. Biz oraya gidip yürüyeceğiz. Sonra da dönüşte de arkadaşımla Asya Market'ine gidip e, malzemeler alıp... Bu arada burada pimple patch var. Orada saçma sapan bir sivilce çıktı. Günlerdir geçmiyor ama havada çok sıcak olduğu için terledikçe oradan bir şekilde kayıyor. Güneş kremi ve e, nemlendiricinin üzerine yapıştırdığım için herhalde tam tutmadı. Biz orada yürüyüş yapacağız. Ondan sonra Asya Market'ine gidip bir alışveriş yapıp eve gelip kimchi yapmayı düşünüyoruz. Kimchi yaparken de aynı şekilde video çekmeye çalışacağım. Evet, korktuğum başıma geldi. Az önce içinden ağzıma bir yumurta kabuğu geldi ve benim midem aşırı bulandığı için Ee, uğraşıp hazırladığım kahvaltımın hepsini çöpe attım. Çünkü yemeğe devam edemedim. Midem çok bulandı. Öyle <laughs> Fanta'yı içeceğim. Sonra e, dışarıdan bir şey yerim artık. Şimdi çıktık evden. Aklımda hala o çöpe attığım yemek var. Çünkü içinde beş yumurta ve bir paket şey vardı. Tavuk göğsü bilmem nesi. Ee, benim <laughs> bugünlük protein hedefi yine çöpte. Çünkü şu an bir daha artık bu saatten sonra imkanı yok. Öyle besleyici proteinli bir kahvaltıyla uğraşamam. Bir dışarıdan da alsan alamazsın. Hazırda da bu kadar proteinli bir şey yok diye düşünüyorum. Neyse olsun. Böyle küçük şeyler bir anda bütün günümü mahvediyor gibi oluyor. Ve bütün gün olmasa bile bir günün bir nokta bir, bir, bir kısmını mahvediyor. Neyse şimdi o moddan çıkmaya çalışacağım. Bir yiyecek bir şey bulacağım önce. Sonra da şeye gideceğiz. O dediğim, bahsettiğim yere yürümeye gideceğiz.
Biz şimdi yine o geçen gün gittiğimiz alışveriş gittiğim yani alışveriş merkezine gitmeye karar verdik. Çünkü bir şeyin fiyatına bakacağım. E, bu yaka mikrofonları ve kameraların. Zaten kameranın fiyatına geçen şeyde bakmıştım. Ee, ona göre ya şimdi alacağım ya da bir Amerika'daki fiyatlarına bakacağım. Çünkü e, yaklaşık bir üç haftaya mı bir aya mı ne e, Amerika'ya gideceğim, New York'a. Eğer orada hani daha ucuz olan, arada çok büyük fiyat farkı olan bir şeyse oradan alacağım. Yoksa bugün alacağım yani. Bir bakayım fiyatlarına, karşılaştıracağım. This is insane. I want this T V. Bu televizyonu aşırı istedim şu anda. Kocaman. Benim evdeki televizyon küçücük oluyor. Yani şu anda belli olmuyor boyutu ama bayağı bir büyük. Bulamadık, yokmuş o mikrofondan. Neyse, ben internetten falan da bakacağım sonra. Ee, karar veririm artık. Şimdi az önce bir sandviç yedim. Sandviçi alırken, almaya giderken falan filan işte çekemedim çünkü ben açken aşırı sinirli oluyorum. Sinirim tepemdeydi. Şimdi yedim, rahatladım. Güzel, iyi hissediyorum. Boğa burcu ya. Boğa burcunun özelliği bu. Kime desem boğa burcu diye şey diyor. Sana önüne yemeğini koysunlar, sen mutlu olursun diyor herkes. Gerçekten de böyle abi. Ben yemek benim için o kadar önemli ki. Şimdi diyet yapıyorum. Ve diyete başladığımdan beri sinirlerim alt üst. Yani aşırı sinirliyim. Çok doğru ya bu. Şimdi artık gerçekten bütün side quest'leri bitirdik. Bütün görevler <laughs> bitti ve parka gidiyoruz yürümeye. It's still kind of far away. I feel like we have to walk like fifteen, no, thirty more minutes to get there. Evet, duramadım ve bubble tea aldım. Evet, çok ilginç bir bubble tea bu. Cheese tea diye geçiyor. Üstü cheesecake gibi. Şimdi şey yapınca gösteririm. Bayağı hoşuma gitti. Ben daha, daha önce bunu içmiştim. Arkadaşlarım bu sokakta yaşıyordu eskiden. E, buradan taşınmadan önce. Onlar burayı çok seviyordu. Beni getirmişlerdi. Ben daha önce içmiştim ve çok güzeldi. Şimdi yeniden bir deneyeceğim. Tam olarak nasıl bir şey olduğunu unuttum ama sadece aklımda çok güzel bir şey olarak kalmış. Şimdi çekerim gelince. Yeah, get it. It's so good. I've been here before. I was just telling about that in my vlog. Geldik.
Bunu karıştırabiliyor muyduk ya? Nasıl olur? Buzlu ya. Ben daha böyle içmelik bir şey. Oh. Fışkırdı. <laughs> Can you give me some napkins? Daha e, sıvı olacak zannediyordum. Böyle refreshing olacak zannediyordum. Bu şey slushy gibi. Bunu beğendim arkadaşlar bu arada. Ee, güzelmiş. Şey yaptığıma pişman oldum. Onunkine buz koymamışlar. Söyleniyordu. Dedim ki ver onu. Geri götüreceğim, buz koyduracağım ve yaptım. So, ne, neydi bunun adı? Sosyal anksiyete benden korkuyor falan. Yok ya. Bende var bayağı sosyal ankastre. Ama ve lakin böyle küçük şeyleri bazen başarabiliyorum. Hadi. Git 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 bitmiyor. Daha otuz beş dakika yürüyecekmişiz. Ben buranın bu kadar uzak olduğunu, yürüyerek uzak olduğunu bilmiyordum. Çünkü daha önce hep arabayla gitmiştik ve şey, benim toxic trait'im her şeyi kolayca başarabileceğimi düşünmek. Olmadı yani öyle, <laughs> bayağı uzakmış. Göze kolay geliyormuş yani arabayla giderken ama uzakmış. Fark etmemişim ben. Labubu is that you? La fufu, la, la lulu, la lelu. <laughs> Labubu almadığım için o kadar mutluyum ki. Bu ilk çıktığı zamanlarda biliyordum. <clears throat> Görmüştüm ve beğenmiştim. Yalan yok. Çünkü ben böyle şeyleri, collectible'ları tek, e, bayağı takip ediyorum. Zamanında Sonny Angel falan filan da alıyordum. Pop Mart'tan daha önce işte biriktirdiğim fi- figür serisi de var. Bu Toy Story'deki uzaylı serisi. İlk çıktığında da beğenmiştim ama almadım. <clears throat> Fırsat olmadı. Önünde hep sıra oluyordu. Beklemiyordum, üşeniyordum falan. Sonra boku çıktı. Herkes Labubu, Labubu, Labubu aldı, aldı, aldı. Bütün ne olduğunu bile bilmeyen insanlar, azıcık parası olan gitti aldı. Bir de sonra zaten rezalet olan bu sahteleri çıktı ortalığa, Lafufular. Herkes gitti Lafufu aldı ortalığa. Gitme. Birisi arkadaşımın telefonunu çalmaya çalıştı. Kesmişler şeyini makasla. İnanamıyorum. That's unbelievable. When the fuck did it even happen?
The fuck?
Insane. Attention pickpocket. Attention pickpocket. Ama sonra düşündüm ki çalacak olsa direkt çekip almaz mıydı? Niye kesmişler? Pezevenk şu kadar kaldı. Biz geldik şimdi buranın e, ana böyle yürüyüş yolunun başlangıç yerini arıyoruz.
Geldik şimdi asıl yürünen yere. Baya güzel. Aa, karşıda insanlar yüzüyor. O çok sıcak. Kaç derece? yirmi yedi derece. Yani belki Türkiye için çok sıcak olmayabilir. Ama buralar için bu hava gerçekten çok sıcak. Bir de nemden midir nedendir bilmiyorum. Türkiye'deki yirmi yedi derece, dereceye göre buradaki yirmi yedi derece otuz iki falan gibi hissettiriyor. Niye bilmiyorum. Yüzüyorlar. Ben de istiyorum yüzmek. Burada da ördekler var ve şurada da birisi, neydi bunun adı, paddleboarding yapıyor. Hiç denemedim, hep denemek istediğim bir şey ama yine o toxic trait'im şey, e, bunu çok iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Ben de köpek istiyorum. Herkesin köpeği var. Çok tatlı. Şu ev çok tatlı görünüyor. Sanki böyle Almanya değil de yazlık bir yerdeymiş gibi. Şu an oturduk, bir kimçinin tarifine bakalım dedik ama biz sanırım yapmaktan <laughs> vazgeçmek üzereyiz. Onun yerine direkt Asya marketine gidip kimçiyi hazır alıp bir de yanında yapacağımız diğer şeyleri de alıp e, akşam yemeği hazırlayabiliriz. Tteokbokki alacağız. E, yani tteokbokki ile ramenin karışık olduğu bir şey var. Adı Rabokki mi öyle bir şeydi aynen. Ramen tteokbokki karışımı Rabokki. Keşke bu videoları editlerken copyright falan olayı olmasa ve güzel şarkılar kullanabilsek. O zaman çok iyi olurdu. Kafamda çünkü bugün sabahtan beri manifest çalıyor. Bir spor aletim var şu. Ne olduğunu çözmeye çalışıyorduk. Böyle bir şeymiş. Bu ne abi? <laughs> Ölmek için, ölmek için falan mı? Zaten çok çirkin görünüyor. Burada da şöyle bir şey var. Ben bunu gördüm, şey dedim. Bu küçük çocuklar için masa tenisi şeyi. Değil tabii ki de, başka bir şey. Bankmış abi. Araya sadece ayırma şeyi koymuşlar. Birisi hiçliğin ortasında scooter bırakmış Bolt. on iki kilometre yürümüşüz, yorulduk. İleride bir market var. Markete gidip su falan alacağız.
Ee, kimchi <laughs> falan filan Asya Market'te her şey iptal oldu. Biz aşırı yorulmuşuz. Dedik ki bugün ne alışveriş yapabiliriz, ne yemek yapabiliriz. O yüzden e, pizzacıya geldik. Böyle bir yer. Pizzadan önce böyle Käsetasche diye bir şey aldık. Çiğ, yani peynir şey falan, hamurlu peyniri falan bir şey sos geldi. Baya güzele benziyor. Bakalım onu yiyeceğiz önce. Deneyeceğim şimdi. Bu trüflü bir sosmuş. O yüzden baya güzele benziyor. Çok iyi. Aşırı iyi. Pizzalar geldi. Aşırı güzel görünüyor. Bu vegan salamlı bilmem neli, benimkisi de vegan olmayan yani normal. beş yüzüncü fikir değişikliği, Asian Store'a gidiyoruz. Asya marketine. Hazır kimchi, radish ve şey alacağız. Chapagetti eve götürmek için. Can you pick it up? Yeah. We liked it like right the last time. Yeah. O kadar çok ramen çeşidi var ki uçsuz bucaksız bir reyon. Yürü yürü bitmiyor. Hepsi farklı farklı e, ramenler. Chapagetti aradım ama bulamadım. Ee, o kadar yorgunum ki hiç sabrım yok daha fazla bakmaya, o yüzden şunu alıp gideceğim. Bu da güzel, daha önce yemiştim. Tavuk ayağı var, chicken feet. Bir kere yemiştim, kusuyordum. Yani kusmak değil de direkt ağzımdan çıkarıp attım. Bayağı iğrenç gelmişti bana. Asya marketine çok bir şey çekemedim çünkü artık o kadar yorgundum ki sabrım kalmamıştı bir şeyler çekmeye. Eve geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Balkon böyle güzel estiği için balkonda oturayım dedim çünkü içerisi birazcık sıcak. Pizza hakkında bir yorum yapmak istiyorum. Abi ben bir şeyleri sevmiyorum ya. Orijinal işte İtalyan pizzası muhabbeti falan. Pizza ya bu ismini bilmiyorum neydi? Napolitan pizza mıydı? Birazcık daha ıslak olan böyle ince hamurlu. Abi nefret ediyorum, çorba gibi oluyor. Ve bunu nerede kime desem beni yargılıyorlar. Abi İtalya'da da yedim. Dünyanın en iyi pizzacısı dediler, ona da gittim. Birçok farklı ülkede, birçok farklı şehirde yedim. Herkesin böyle en iyi en iyi en iyi dediği yerlerde yedim. Ben beğenmiyorum abi. Bu konuda vizyonsuzum. Bana gerçekten şey verin. Papa John's verin, Pizza Hut verin, Domino's verin ya. Hiç hiç hoşlanmıyorum ya. De, gerçekten pizza su gibiydi yine. O şey ıslaklık hiç hoşuma gitmiyor benim. Neyse şimdi artık birazcık oturup dinleneceğim. Ee, biraz müzik dinleyeceğim burada. Sağa sola bakacağım çünkü şu anda daha duşa girecek motivasyonum yok. Bir duşa girmeye hazırlanmak için birazcık kafamı dinleyeceğim. Sonra da duşa gireceğim. Bu arada çok mutluyum. Dün kulaklıklarım geri geldi. Bir sıkıntı vardı. İki kere falan Apple'a gitti. Tamir edildi, döndü falan ama çözemediler falan. Sıkıntı devam ediyordu. Dün e, böyle kavga, dövüş demek istemiyorum ama biraz Onları bana yeni bir tane vermeye ikna ettim ve benim eskisini alıp bana Apple Store'dan açılmamış yeni bir kutu verip orada yeni açtırdılar. Ve benim oldu. Yani yenilendi, çok mutluyum. Ee, ve artık o küçük AirPods'ları kullanmak zorunda değilim, bunlar geri geldiği için. Ee, ona bayağı mutluyum. Artık videoyu sonlandırıyorum ben. Ee, cumartesim böyle geçti. Çünkü bu saatten sonra artık bir şey yapmayacağım, evdeyim. Yarın e, Kleve'ye gidiyorum. Eski yaşadığım şehir, o Hollanda sınırındaki. Ee, hava güzel çünkü arkadaşlarımla havuza gideceğiz. Yarın da vlog çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki vlogda tekrar beraberiz. Bay bay.